<clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hepimizin çok sevdiği bisküvili pastadan yapıyoruz. Malzememiz süt, petibör bisküvi ve e, puding. Ha, puding. E, arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız tekrardan videomu beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu elimdeki paketi alıyorum. Evet, aldım. Şimdi yavaş yavaş tencereye dökeceğim. Evet, şöyle şey yapalım. Evet. Biraz daha dökeyim mi?
Dök hepsini.
Evet, hepsini döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bazen tedirgin olabiliyoruz. Evet, yeter mi?
Yardım edeyim mi? Hayır, hepsini dökeceksin.
Hepsi, hepsi dökülecek. Evet, biraz şey, şey yapalım.
Bas.
Heh, heh. Evet arkadaşlar. Hepsini döktük sayılır galiba. Evet.
Tamam.
Şimdi sütü döküyoruz galiba. Şeyine.
Dur.
Bakayım.
Hepsini değil. Ben sana vereyim, sen ver.
Evet arkadaşlar.
Beş su bardağı süt.
beş, evet. Şimdi beş su bardağı süt döküyoruz arkadaşlar.
Al bunu.
Şimdi şöyle alalım yavaşça. Evet. Yapayım. Arkadaşlar. Ay şey, pardon arkadaşlar, pardon. Ufak bir aksaklık yaşadık.
Evet.
Evet, şöyle. Ama temizleriz yani, sıkıntı değil.
Ben yardım edeyim mi sana?
Tamam. Döktük galiba sütü.
İkinci bardak.
Ha, ikinci bardak. Evet. İkinci bardak dökülecek.
Üçüncü bardak.
Üçüncü bardak. Ee, bu da dördüncü bardak olacak sanırım. Evet.
Evet, bir tane bardak.
Dört, dördüncü bardak. Arkadaşlar şimdi e, pudingimizi karıştırıyoruz yavaş yavaş. Evet. Eğer e, canınız sizin de bisküvi pasta istiyorsa siz de yapabilirsiniz yani. Yani zor gibi görünse de bence kolay gibi geliyor bana. Yani. Şimdi. Ama arkadaşlar dikkatli olun kesinlikle. Yani gördüğünüz gibi aygazı, aygaz yanıyor. Şu an sıcaklığını elimde hissediyorum. Evet. Şimdi,
Kaynamaya başlayıncaya kadar karıştıracağız.
şimdi evet. Kaynamaya başlayınca kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Arkadaşlar şimdi pudingimizi ocaktan aldık. Şimdi bisküvilerimizi bisküvilerimizi gelmiyor. Heh. Sütle beraber ısıtıp borcama diziyoruz. Şimdi
Koy iyice, bırak.
evet.
Böyle batırdık.
Evet, batırdık.
Evet. Heh. Evet arkadaşlar. Yani bazen birazcık böyle tedirgin olabilirsiniz. Şey bir tane var, şey evet bir tane almışım.
Bırak.
Şey şey iyice şey yapsın. Getirelim böyle git.
Dizdik. Tamam.
Evet. Şimdi bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Ekleyelim. Şimdi iyicene. Heh. Evet, sen de gel bakalım. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisküvileri yuvarlak borcamda yaptık ama size tavsiyem bence kare borcamda yapmanız. Çünkü yuvarlak borcamda yaptığınız zaman biraz zor oluyor, kırmak zorunda kalıyorsunuz. Bisküvilerimizin ilk katını bitirdik. Şimdi pudingimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet. Onu şimdi...
Bir kepçe daha dökelim, az oldu.
Evet bir kepçe. Evet arkadaşlar ağzınıza layık olacak. Evet. Evet ağzınıza layık bir pasta. Evet.
Bunu yayalım şimdi.
Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar bugünkü tatlımız bisküvili pastaydı. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Video beğenip like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.